Başına bir şey gelir diye bütün gece gözümü kırpmadım ben, biliyor musun? Sabaha kadar seni bekledim.
Yusuf söylemiştir size nerede olduğunu.
Ya delireceğim, ne Yusuf'muş be. Başka hiçbir derdimiz yok değil mi? Sadece tek derdimiz Yusuf bizim. Başka hiçbir sıkıntımız yok.
Var. Ablamın benden bir şey saklıyor olması da büyük sıkıntı, anladın mı? 50 kere söyledik.
O parmağını indir. İndir o parmağını. Sesini de kes. Ablanım ben senin. Kaç gündür acımız var dedim. Ne yaptığını bilmiyor dedim. Sustum. Ama sen haddini aştın Cemo. Kardeşlerini düşün, orada soğuktan kuş gibi titriyorlar. 3 gün sonra depozitoyu veremezsek hepten sokakta kalacaklar. Ne yapacağız onu düşün. Bak ne olursun ablam. Ne olursun. Ben çok yorgunum. Tek başıma yapamıyorum. Dön eve. Dön eve, yalnız bırakma bizi. Ne olur.
Toplayacağız o parayı. Gerekirse ben sabaha kadar çalışır, kardeşlerimi sokakta bırakmam.
Cemo akşam eve geleceksin. Cemo dedim.